Brawl Stars oynayalım.
Bir sizlerle beraber Minecraft oynayacağız dermişim. Minecraft tabi oynamıyoruz. Futbol oynayacağız. F NAF tabii ki de hayır. Evet, oynuyoruz. Dostluk maçına girelim. Hmm, ne olsa hangi takımı seçsem be? Hmm, Belçika mı Türkiye? Türkiye be. Seni de değiştireyim. Hadi zor bir. Allah. Fiji takım mı var? altmış altı. altmış iki. Tahi.
Her videodaki gibi ben de buradayım arkadaşlar.
Evet. Yine burada. Yine mi sen evimle karşıma çıkıyorsun? Yeter. Evet.
Ben sessize alacağım. Kendimi Bulut'u daha iyi duyun diye.
Evet. Ya. Bu bir reklam değildir. Reklam girip giriyor çünkü reklam girip duruyor. İnşallah bu kayıt gözükür kayıt. Evet, onu hı hı, anladık anladık. Anladık anladık. Ezik takıma karşı oynayacak. Zaten bunlar kalesi yok ki. Kalesi yoktur be.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun lütfen.
Evet. Benim kanalıma da ad- abone olun. Hep unutuyorum ben de. Heh. Evet, Kenan Yıldız'da top. Kenan Yıldız koştu verdi. Demirar. Demir Ar. Kenan Yıldız bulmuş. Türkoğlu. Akgün Akkoğlu. Kahveci. Kahveci vuruyor mu şutu? Kahveci gol. Çok garip bir gol attı. Onu nasıl gol attı be? O nasıl bir gol oldu? Gördünüz mü? Pozisyonu göstermeyi unuttum da. Hmm. Dur bekle, foul yapacağım. Hocam foul mu var mı yok? Yes yes. Foul yaptı. Foul yaptı. Foul yok. Kale. Foul. Gidip de foul saymıyorsun. Gidip diyorsun, diyorum be. Foul falan yok. Offside ne? Offside. Ah be. Denedim de. Aha, aha, anladık anladık. Şimdi nasıl? Kale buradan atacağım. Attım. Foul hocam ya, foul var ya. Şu şu foul'e bir bakar mısın? Gelin bakın. Bak foul'e bak, adam aduket atmış. Bir de bana diyorsun.
O golü gördünüz mü? O golü gördünüz mü? O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? Bir bakar mısınız gole? Türkiye'de bir kişi al geldi. Vurdu bir golü. Güzel bir gol ha. iki sıfır yeniyorum. Şu ezik takıma karşı.
Arkadaşlar görüşürüz. Beni görmek istiyorsanız abone olun ve like atın.
Görüşürüz.
Beni görmek istemiyorsanız da abone olun ve like atın. Çünkü Bulut Bey çok kaliteli içerikler yapıyor.
Kaliteli şüpheli değil.
Evet değil. Ben kaçıyorum. Siz Bulut Bey'i daha iyi dinleyin diye. Görüşürüz arkadaşlar. Benim kanalıma abone olun.
Evet on ve benim Evet benim kanalımı üç yüz aboneye taşıyalım lütfen. doksan abone mi kaldı? Kaç abone kaldı ya? üç yüz abone için doksan abone kaldı bizim bizim için galiba. En son iki yüz on dört müydü öyle bir şeydi ama iki yüz ona düşüyoruz yani. Çünkü Viski sen de yapma yandan yandan. Yanlışlıkla gol mü attım? Ne yaptım ben be? Onu bile görmüyorum. Yanlışlıkla ne yaptım? Ey, ayvayı yedik. Tut. O nasıl gol olmadı be? Aman neyse hadi kalk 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 kalk. Ya kırmızılar da gitti be. Yetti be kırmızılar. Ver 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 aklını olur. Follü oyna. Fol, fol mü bu? Bu fol mü? Bir söyler misiniz? Bu fol mü? Değmedi bile. Değmedi bir de fol diyor bunu. Bunu fol diyen de adam değildir. O zaman hakem maymun mu? Aa, yeni gerçek öğrendik. Hakem aslında bir maymunmuş. Kaleden gol atacağım tabii. Şuradan atmaya çalışacağım. Ah be. Elim kaydı be. Tüh. Elim kaydı. Para verip keşke bir tane daha isteseydim. Ayağa kaydım. Ayağım kaydı. Evet söyle hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Şutu, şutu vurduk evet. Korner severiz biz değil mi? Kornerden benim gol atmam gerek son gibi. Hurning Son muyum ben? Hurning Son gibi atıyordum be. Ah be Hurning Son olacaktım. Biz ne yapıyorsun burada? Tatlıcı seni.
Evet, benim burada. Merhaba. Viskiyi bir göstereyim mi? Viskiye bir bakar mısınız? Bu perdenin içine nasıl girmeye çalışıyor? Perdenin içine giriyor bu salak hayvan. Bu perdenin içine giren de yani. Anladınız siz. Ama neyse, devam devam devam. Devam. Oho, reklam değil bu. Reklam değil. Kesmek yerine kapatınca korkuyorum. O yüzden yapmıyorum. İnşallah telif hakkı yemem. Zaten sesi kapalı, kapalı sesini kapatayım bari. Telif hakkı yemeyeyim. Evet, Akgün. Akgün'e de başlayacağım ben. Al sana kay. Full mü? Yürü git be. Kaymadım bir de. Full. Sarı kart. Oh. Allah Allah. Gerçek, gerçekten yeni görüyorum. Evet neyse aman neyse. Oradan da gol girseydi adamı bir, bir ilk on bire koyardı yani. Özkan hadi vursana. Özkan vuracağın, vuracağın yere ben tüküreyim. Kayamam da. Kay, kayamam kayamam. Özkan adam ay, ayaksız adama atmışsın ilk. Evet. Demirar, Demirar, Demirar atacağın yere ben. Misyo, misyo, niu. Hmm, hmm, bu, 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 misyo. O, o girseydi ben ünlü olurdum he. Keşke girseydi be. O girseydi ünlü olacaktım. Ne kadar iyi ünlü olacaktım. Bu gole bu burada gol girerse edit yapın burada. Bu golü edit yapar mısınız lütfen? Ah be. Girmedi. Girseydi edit yapar mıydınız? Yoruma yazın. İnşallah çıkarım. Evet. Ver Türkoğlu. Evet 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 evet. Vur vur vur. Kaçırdı. Gollerim gollerime edit yapar mısınız? Uzak gol, uzak gollerime özellikle. Mesela buradan gol giderse edit yapın. Lütfen. Six Seven şarkısıyla. Editiyle. Ah be.
Bu kornerden gol girerse Six Seven şarkısıyla yani editiyle ile edit yapar mıydınız? Yapın lütfen edit. Edit isteriz. Buradan gitmeyiz. Edit. Benim videomda edit yapın. Benim videom için edit yapın lütfen. Evet. Evet. Şu yüzü açayım, yüzü açayım. Evet. Sella. Ya vuramıyorum ki, kalemi açmışım yanlışlıkla. Ama bu gol bu, bu gol girerse edit yapın lütfen. Edit, edit lütfen edit. Oh, ah, ah. Hadi an an bro. Akgün sen nereye gittin? Gol mü? Seyuncu, Seyuncu şüpheli. Top sıkıştı. Top değil. Hı, tamam. Gol gir, gol girse de edit yap diyecek. Şimdi kayarım senin üstüne. Edit yapın. Edit yapın lütfen. Aa! Gollerimle edit yapar mısınız? İşimize başlayacağım ben ya. Hadi hızlı. Hızlı be. Bum. Bitti mi? Ah be, üç sıfır bitmiş. Gollerimle edit yapar mısın? Reklamına da başlayacağım. Hepsi burada, reklamına da başlayacağım. Hadi geç geç geç. Telif hakkı yememek için yapıyorum. Buna bakar mısınız bir? Şuna, şunun tatlılığına bir bakar mısınız? Tatlılığına bakar mısınız? Tatlı şey senin. Dostluk tamam. Değiştiriyorum. Aslında Fenerbahçeliyim ben. Ama değiştireceğim be. Tamam be. Türkiye ama ne yapayım? Türkiye'nin milli takımlardan gireyim be. Milli takım oynuyor. En iyisi şu an burada biz miyiz? seksen mi? Bakayım en yüksek hangisi? altmış yedi var. seksen. seksen beş. seksen beş şu an. seksen dokuz.
doksan var mı? doksan. doksan over. doksan over. Ben Portekiz'de oynayayım. Seni İtalya yapacağım. Gel buraya. Ay İtalya diyorum. Ne yapsam senin ya? İspanya, İspanya. Milli takım. Milli takım olarak İspanya. doksan over. Evet. Gir. Yes. Bakalım. Ne olacak? Diogo Jota var mı ya? Diogo Jota eskiden kalma. Evet, güzel bir maç olacak. Evet. Reklam girmeseydi daha güzel olacaktı. Birazdan bitirebilirim.